Kur'an okuduğunda kovulmuş şeytandan Tanrı'ya sığın. En lütufkar, en merhametli olan Tanrı'nın adıyla.
Göksel topluluktaki münakaşa, Tanrı'nın yaratıklarının farklı kategorilere sınıflandırılmasına yol açmıştır. bir. Melekler. iki. Hayvanlar. üç. İnsanlar. dört. Cinler. İnsanlar. Sabit fikirli isyancılar, insanlar ve cinler suçlarını kınamayı reddettiler ve şeytanın iddiasının gösterisine şahitlik etmeyi seçtiler. Tanrı'nın mutlak otoritesine, bunu yapmaları için bir şans önerildiğinde bile teslim olmayı başaramayan bu egoist yaratıklar ikiye bölündüler. Şeytanın bakış açısına daha az ikna olmuş olan yarısı insanlar olarak sınıflandırıldı. Şeytanın iddiası hakkında şüphe barındırdıkları halde, Tanrı'nın mutlak otoritesi konusunda sağlam bir duruş sergilemeyi başaramadılar. Bu yaratıkların Tanrı'nın her şeye gücü yetmesini takdir etmelerine engel olan şey egodur.
Biz sorumluluğu, seçim özgürlüğünü göklere ve yere ve de dağlara sunduk. Fakat onlar onu yüklenmekten kaçındılar ve ondan korktular. Ama insanoğlu onu kabul etti. O, haddi aşandı, cahildi.
Kendilerine böylesi bir fırsat sunulduğunda teslim olmalarını engelleyen şey egodur ve çoğumuz ile günahın bedelinden Tanrı'nın krallığına kurtuluş arasında duran şey de egodur.
Tanrısı kendi egosu olan kişiyi gördün mü? Sen mi onun avukatı olacaksın?
Bu nedenle egonu öldür, Kur'an'daki ilk buyruklardan biridir.
Hani Musa halkına, ey halkım, buzağıya taparak ruhlarınıza kötülük ettiniz. Yaratıcınıza tövbe etmeniz şart. Egolarınızı öldürün. Yaratıcınızın gözünde bu sizin için daha hayırlıdır demişti. O sizi günahın bedelinden kurtardı. O, günahın bedelinden kurtarandır. En merhametli olandır.
Şeytanın düşüşüne yol açan şey egodur. Bu dünyaya sürülmemize yol açan şey egodur ve birçoğumuzu Tanrı'nın krallığına geri dönüşten alıkoyan şey de egodur.